Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu kanalın vazgeçilmezi olan nargile tütünlerinden tadım testi videosunun bir yenisini daha çekeceğim. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Bugün arkadaşlar JBR'dan Tony Montana diye bir tane nargile tütünü aldım. Gördüğünüz gibi oradan net gözüküyor mu bilmiyorum. Tütünün arkadaşlar dışındaki poşetini bile açmadım. Çünkü her şeyi videoda yapmak istiyorum. Bugün ne yapacağız sorusuna gelirsek arkadaşlar, önce kutuyu açacağım. Ondan sonra içindeki tütünü sargı bezimiz var. Burada sargı bezinin arkadaşlar şerbetini birazcık sıkacağım. Çünkü çok fazla şerbeti oldu mu tütünün sonuna yaklaştığımız zaman o kalan tütünü kullanamıyoruz. Bir de çok fazla şerbet arkadaşlar tadını bana göre bozuyor. O yüzden birazcık şerbetini sıkacağız diyelim. Ondan sonra yeniden oblak lülemiz var. Lüleye tütünümüzü basarız. Oradan sonra buzumuzu koyarız. Buzlu marpuç değişeceğiz. Bu arada bugün Bodyguard'ı kullanacağım arkadaşlar. Bodyguard'ın suyunu falan her şeyini hazırladım. Yavaştan videoya geçelim. Tony Montana arkadaşlar. Normalde ben bu tütünü almazdım. İlk defa aldım. Dejavu alacaktım. Tütüncüde Dejavu kalmadığı için oradaki abi de bana benzer tatlarda olan Tony Montana var, al dene dedi. Ben de onu alayım madem dedim. Google'a yazdım içinde ne içerikleri var falan videoda söyleyeyim diye. Google'da bulamadım arkadaşlar. YouTube'a yazdım. YouTube'da da bulamadım. Galiba bu tütünün ilk videosunu ben çekiyorum. Şimdi arkadaşlar Dejavu'ya benzer tat olduğuna göre benim tahminimce kavun, karpuz aromaları yoğundur. Buz da olabilir. Bilmiyorum tam. Sizleri de çok fazla bekletmeden hadi videoya geçelim. Öncelikle kutuyu açalım arkadaşlar. Şöyle normal klasik bir JBR kutusu. Dışında böyle poşet var. Onları açayım. Şöyle. Açtıktan sonra arkadaşlar 250 gramlık sizi böyle bir poşet karşılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar normal JBR'ın kutusu ve poşeti. Bunu daha önceki videolarımda da göstermişimdir. Şimdi arkadaşlar bu poşeti açacağız. Ondan sonra bu sargı bezini kullanarak bunun şu gördüğünüz şerbetini süzeceğim, sıkacağım, bir şeyler yapacağım. Şerbetini ayrıştıracağım. Ondan sonra bunu bu kutuya boşaltacağım. Arkadaşlar tütünün şerbetini süzmek için lavaboya geçtim. Gördüğünüz gibi sargı bezi, tütün ve bir de makas lazım olacaktı. Malzemeler hazır. Hadi gelin hep beraber şerbetini süzelim. Makasla tütünün şu kenarlarını kestim arkadaşlar. Şimdi bu tütünü buraya dökeceğiz. Ondan sonra şerbetini sıkacağız. Şimdi arkadaşlar bu tütünün şöyle yarısını sargı bezinin üzerine koyacağız. İki turda yani tüm tütünün şerbetini sıkmış olacağız. Burayı yaptıktan sonra tekrardan video çekerim. Şimdilik görüşürüz.
Arkadaşlar şerbetini sıkabildiğim kadar sıktım. Böyle. Şimdi bunu makas kullanarak böyle küçük hale, küçük parçalara getireceğiz arkadaşlar. Bunun sebebi ise daha sonra nargile yaparken bu tütünlerin lüleye daha rahat yerleşebilmesi için. Şimdi ben 2 dakika makasla bunları keseyim. Sonra tekrardan sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı küçük parçalara geldi. Şimdi arkadaşlar bunu artık şuradaki kutumuza rahatlıkla koyabiliriz. Ben bu tütünleri kutuya doldurup hemen geliyorum. Tütünümüzün şerbetini süzdüğümüze göre tadım testine devam edebiliriz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden oblako lülemize hemen tütünü basıp odama geçiyorum. Gördüğünüz gibi lülemiz de hazır arkadaşlar. Nargilemiz hazır. Birazdan şöyle buz almaya giderken kömürleri de ters çeviriverelim. Arkadaşlar kömürlerimizi de koyduk. Her şey hazır burada, takımımız, hortum, buzlu marpuçun buzu, yanında içecek olduğumuz sodaya kadar her şeyi hazırladık. Hadi gelin son aşama olan bu tütünün tadı nasılmış ona bakalım. Arkadaşlar artık son aşamaya geldik. Umarım buraya kadar izlerken sıkılmamışsınızdır. Şimdi yavaştan nargilemi açacağım. Tadına bakacağım. Nasılsa burada size yansıtmaya çalışacağım. Hadi bakalım, afiyet olsun bana. Bunu Dejavu'ya benzer bir tat diye almıştım. Birkaç fırt daha çektiğimizde sanırım nargile açılır. Daha net bir şeyler anlarız. Arkadaşlar bu arada geçen videoda söylemeyi unutmuşum. Videolarımı izleyip beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. 2500 falan abonem var. Onu bir 3000 yapalım, destek olun.
Arkadaşlar yavaştan tütünün tadını almaya başladım. Ama şunu söyleyeyim, Dejavu ile bence uzaktan yakından alakası yok. Ama kötü de değil yani. Ben özellikle buzlu marpuşta içtim. İlk kez içtiğimden dolayı çok fresh olup yakabilirdi. Buzlu marpuşta içmenizi tavsiye ederim. Dejavu'ya uzaktan yakından benziyor mu? Bence benzemiyor. Ama tütünün tadı fena değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.